Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mirza da video çekiyor. Ben de çekiyorum. Canlı yayın gibi ya. Neyse hadi gel Mirza gidelim. Öyle zenginim ki. Gel haber anlatalım. Bence de Mirza. Bugünler havalar soğuk. Lan bu ne ya? Kim ya? Bu ne ya? Mirza dur bir dakika. Arkadaşlar şu anda Mirza'yı arıyoruz. Mirza'yı arama işlemin tamamlansın. Neredesin? Oha arabaya bak. <coughs> Ona o. Ya Mirza motoruma atla. He. He? Ya çık o takastan da ya. Neyse arkadaşlar. Gelin bizim eve gidelim ha. Evet arkadaşlar eve doğru gidiyoruz. Hayır ya. Evet şuradan motorumu geri seçeyim gidelim. Mirza geliyor musun? Mirza gel birlikte haber yapalım. Arkadaşlar evimin yarısını stüdyoya çevirdim. Bilsene. Birlikte bir şey yapalım. Gel. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum evimi sizlerle. Mirza'nınkisini de göstereceğiz. Biz ortak kullandığımız için evi. Mirza'nınkisi biraz boş olabilir yani. Soru sormayın neden bu ev boş, çok altını var diye. Neyse. Hadi gel Mirza, eve gel. Evet arkadaşlar ona hesap verecek. Mirza şöyle arkadaşlar. Böyle güzel bir yeri var. Şöyle bir çekmece. Ya bu nasıl bir şey yapacak? Aa benim ayakkabımla neredeyse aynı arkadaşlar bakın. Neyse hadi gel. Kirpi Sonic'im var. Şöyle günlük hediyelerimiz. Telefonumuz var iPhone markalı. Başka hiçbir şey yok. Bayrağımızı alalım. Çalıştıralım evimizi süpürsün. Hadi gel Mirza çıkalım evden. Mirza Ay'a gitmeyi ne dersin? Ay'a gitmeyi. <clears throat> Ay'a gitmeyi.
Mirza neden benden çaldın? Tabii ki de. Çalmana izin veriyorum da. Arkadaşlar şaka gibi. Şu an ben bir YouTuber'la arkadaşım. Maya adlı. Şurada isteklerde bakabilirsiniz. Bana böyle istek atabilirsiniz. Böyle istek atabilirsiniz bana. Kodum 785 biliyorsunuzdur. Hadi Mirza'ya gidelim. 153 Mirza Brawl Stars. İsmini Brawl Stars yapmış arkadaşlar. İstanbul Guys oynuyor bir de. Şimdi de şey oynuyor. Neydi? PKX'de. E ben şakasına diyorum Mirza yani. Arkadaşlar böyle şakacı şaka yapıyoruz da şakadan anlamayanlar da olur. Şöyle bakalım tamam. Uçalım, öyle zenginim ki saçım bile altından ya. Arkadaşlar saçımı altından yaptırdım. Boyatırdım. Ben de ikisi de gönlüm de zengin artık. Çoğu yer gönlüm zengin, kendim zenginim. Mirza şu güneşin sivri tepesine çıkacağım ben. Arkadaşlar. Düştüğüm yerden kalkarım demiştin hani. Biraz fotoğraf çekiyorum. Sizlerle paylaşacağım. Kurtar Mirza. Hadi hadi. Mirza gel bir de bir fotoğraf daha çekelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yapacağım onu. Neyse Mirza hadi gel fotoğraf çekelim. Neredesin Mirza? Güneşin. He? Gel Mirza, ne yapıyorsun aşağıda?
Mirza hadi in şöyle fotoğraf çekinelim. Çıkartma ekleyeceğim ha. Mirza. Tamamdır. Arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar şu emojiyi alıyoruz ve tam şunun suratına ekleyeceğiz. Tamam Mirza dur. Fotoğrafı düzenliyorum. Çok güzel bir fotoğraf. Neredesin? He? Ben de şu arkadaş el sallayayım mı Mirza? Hayır. Düştüğüm yerden kalkarım. Mirza bug'a girdim. Bug'a girdim. Mirza uçta duruyor. Hadi çek. Çek Mirza. Evet, şu poz çok şahane oldu. Hadi yeter. Evet arkadaşlar, şu anda Mirza fotoğrafı çekmekte kararsız kaldı. 3 2. Uçtum arkadaşlar. Aşağı düş Mirza. Ben böyle kaldım Mirza böyle. Korkudan benim kıyafetim böyle. Böyle. Hadi bakalım Mirza. Şu ara çok şahane güzel ya. Öf, öf. Neyse. Gel Mirza birkaç akrobasi hareket yapacağım. Sırtıma, sırtıma değil de arkama. Nasıl Mirza?
He, şey yapacağım, elmas biriktiriyorum. Mirza izle. Havada böyle. Seçtim Mirza, canım istedi. Uy. Mirza şu an uçuyoruz. Oo, Mirza şu rokete gel. Şu roket eve bak, roket eve. Roket ev. Altından hem de. Oha. Dur bakalım kaç kişi. 58 kişi. Gel Mirza, şuraya girelim. Bakalım evin içi. Burası ne? Vay, havuzu da var. Oo, şurada merdivenleri varmış. Yürüyen <coughs> Bir hastayım. Şöyle yine çıkayım. Hele Mirza, UFO evler var ya, UFO. Şöyle yine çıkalım. Arkadaşlar, fark ettiyseniz gittikçe böyle kalınlaşıyor. Üçüncü kata geldik. Şuradan böyle havuza atlayabiliriz. Gel Mirza benim, şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim. Benim evim nerede? Şurada. Heh. Arkadaşlar havada dönebiliyorum. Çok kolay tabii. Ben de göstereyim. Zaten her çoğu PK XD oyuncusu bu kaktüs evi biliyordur tabii. Şurada kaktüs evi. Bu biraz içi biraz kötü yani, değmez bu kadar paraya. Ama şu roket ev var ya. Şu var ya, şu var ya. Oo. Havada bir şey dönüyor. Şu ne? Yılbaşı kurabiye evi. Pek sevmedim. Mısır. Herkes biliyor Mirza. Ne gerek var? O zaman arkadaşlar ben videomun sonuna gidiyor geliyorum. Bu videoyu introsuz yaptım. Maalesef canım istedi. O zaman o zaman diğer iki videoya görüşürüz. Ve bay bay.